Altın ve gümüş kaptan yemek yiyip içmek. Arkadaşlar iyi anlayın mevzuyu. Altın ve gümüş kaptan yemek yiyip içmek. Yani evindeki kaplar altından gümüşten olanı. Gerçi şimdi diyecek ki lan nerede altını bulduk da şimdi. Gerçi bizimkiler bulsa kuyumcuya satarlar da neyse. Biz bunu söyleyeceğiz. He. Yok işte bilmem içinde şu kadarcık altın var. Bilmem içinde şu kadar gümüş var. Hayır kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Buhari Müslim'de geçer. Huzeyfe radıyallahu anh rivayet ediyor. Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı saf ipek ve atlas elbise giyinmeyiniz. Altın ve gümüş kaptan bir şey yiyip içmeyiniz. Bir şey içmeyiniz. Altın ve gümüş tabaklardan yemek yemeyiniz buyururken işittim. Buhari Müslim. Ha, dediğim gibi günümüzde çok yok. Belki varsa işte bu zenginlerde falan vardır işte ne bileyim Dubai'li bilmem ne Arabistanlı işte Rus milyarderler ya da ne bileyim Amerikalı zımbırtılar neyse ne. Belki onlar da vardır. He. Şimdi bizim millette ama ne var? Şimdi diyorlar ki bizim bundan aşağı kalmamamız lazım. Arkadaşım bakın her zaman söylüyorum. Üç parmakla yemek nedir arkadaşlar? Sünnettir. Ya arkadaş Allah rızası için söylüyorum ya. Ben burada diyorum ki üç parmakla yemek sünnettir diyorum. Ya diyor çatal var, üç parmağa ne gerek var? Ya arkadaşım ben sana üç parmakla ye, çatal kullanamazsın dedim mi? E demedim. Üç parmak sünnettir diyorum ben sana. Misal, bak misal veriyorum. Ne yaparsın en basiti? Sofrada üç parmağınla tutabileceğin ne var? Misal diyorum ya. Bir zeytin olur, bir ekmek parçası olur. Ekmeği kır kardeşim. Şöyle üç parmağınla tut ağzına sünnet niyetiyle, iyi anlayın. Sünnet niyetiyle buradan kazanırsın belki.
İnşallah.
Kardeşim üç parmakla ye, kurtar paçayı. Tamam sana çatal kullanma, kaşık kullanma demiyoruz. Diyor çorbayı diyor avuçla mı içeceğiz? Ya saçmalayacak tabii, saçmalayacaklar. Hani hadise kafa tutacaklar ya bu arkadaşlar, lafımı iyi dinleyin. Hadise kafa tutacaklar ya, tabii dertleri bu. Hadislere kafa tutmak bunların derdi. Bunların başka şeyi yok. Ayetlere, hadislere saldıralım. Nasıl saldırırsak saldıralım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın altın tabak, altın bardak, kaşıktan bir şey mi arkadaşım? Yasak etmişler, haram etmişler. E şimdi altına gerek kaldı mı? Kalmadı. Tabaklar son model olacak. Tabii. Neymiş efendim? Bu misafir için, bu ev halkı için, bu kaynanam için, bu kaynatam için. Oo başka? En son bilmem ne diyor Çin'den özel şeyden gelmiş, Avrupa'da işlenmiş. Ne faydası var? Yerken sana şey Sübhaneke mi okuyor tabak? Ne yapıyor tabak sana? Ne yapıyor? Derdin ne senin babacığım? Ya koy tası iç ya. Allah Allah.
O abi bak mevzu şu. Mevzu zengin gözükmek. Hani şu. Şaka yapmıyorum kardeşim. Görüyorsun hareketler böyle. Ne yapalım biz de işte öyle. Altına gümüşe gerek kalıyor mu şu devirde? Kalmıyor. Milletin zaten havasından geçilmiyor. Çorba tabağı bittiyse alayım. He, yemek tabağı. Yemek tabağı bittiyse alayım. İşte bilmem ne tabağı. Servis tabağı, çay tabağı, tatlı tabağı, ne tabağı? Ne oluyor? Yer gök tabak. Yer gök kaşık, çatal, bıçak, çeyiz, çeyizin de çeyizi, bilmem misafir takımı, o takımı bu takımı, Allah muhafaza yandı gülüm keten helva. Yok yemekteyiz, yok bilmem Masterchef'teyiz, en iyisi olsun. Millet o programda bazen böyle YouTube'da karşıma çıkıyor. Hani Allah aşkına diyorum bunlar acaba ne yapıyor? Dertlerine bakıyorum. Birbirlerini gömmekten başka bir şey yapmıyorlar. Program yalan. İşte tabağım en iyi olsun, koltuğum en iyi olsun, bilmem en iyi olsun. Tabağı çatalı getiriyorum. İşte bilmem kaç bin liraya aldım. Bana ne kardeşim ya? Hep Allah Celle Celaluhu'nun rızasını, bak rızasının dışında işler. Hep halk desin, halk beğensin, insanlar övsün, insanlar beni omuzlarında gezdirsin. Orada birbirlerine de hakaretler. Maksat ne? Allah rızası için soruyorum. Burada Allah Celle Celaluhu razı olduğu bir damla bir gram iş var mı? Yok. Ama bugün baktığın zaman kardeşim bizim millette ne var? Hep desinler, görsünler, beğensinler, sevsinler. Benim tabağımı övsünler, benim kaşığımı övsünler. Şimdi altın tabak, bıçak, kaşık meselesine geldiğim zaman arkadaşım içerisinde şu var bak Rabbim aklıma getirdi. Diyorlar ki işte gümüş takımları çıkardım misafire. Gümüş takımları çıkardım. Tamamı gümüş olabilir mi? Çok zenginse yapar ama tamamı gümüş olmasa bile içinde belli bir miktar gümüş koyduk. İşte belli bir miktar altın koyduk diyor. Allah'ım konuştuğumuz şeylere bak ya. Ya Rabbel Alemin. Ama haram olsun diye, haram oldu diye konuşuyoruz ya. Bana ne? Bana ne milletin tabağından, çatalından, kaşığından ya? Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ipeği haram etmiştir. Altın erkeğe haramdır, cennette helaldir. Ya diyor işte diyor niye dünyada diyor haramda cennette helal? İmtihan dünyasındayız. Bilim adamlarının yaptığı araştırmaya göre de altın erkeklerdeki hormonu bozuyor. Yani Allah muhafaza LPG'li olabilirsiniz. Ondan sonra Taksim'de pankart açmayın. Velev ki beni konuşma şimdi. Parmağında altın yüzük olan varsa kardeşim hemen yarın ilk işi kuyumcuya bozdurmak. Ya hanım kızar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birine baktı, elinde altın yüzük var. Dedi ki sen elinde ateş koru mu taşıyorsun? Onlar tabii bilmiyor kardeşim. Bilse takar mı? Ne dedi? Sen elinde ateş koru mu taşıyorsun? O sahabe onu duyar duymaz yüzüğü fırlattı attı. Bak yüzüğü fırlattı attı. Sahabeler dedi ki ya dedi al onu dedi, al satarsın dedi ya. Dedi ki Allah Resulü o kelimeyi konuştuktan sonra ben bir daha dedi onu dedi nasıl elime takarım ya? Ya defalarca söylediğim adam var inadına çıkarıyor. Bana ne kardeşim? Ben Allah için uyarıyorum ya. Ya diyorum mübarek bu haram diyorum. Gözünü seveyim şunu çıkar. Ama hanımla hatıramız var. Arkasında ismi var. Sat kardeşim, sildir. Sildir sonra sat. Altın zaten olmuş sana 1700 kardeşim, sat belki cebine para girer ya. Orada kendine gümüş al. Artan parayla da hanımına bir şey al, hanımın hoşuna gider. Daha ne diyeyim ben sana şimdi burada? Altın yüzük takanlar. Allah rızası için bak uyarıyorum. Erkeklere haramdır kardeşim. Yok nişanmış, yok sözmüş, yok bilmem ne. Başlarım şimdi sözünüzden de nişanınıza da ha. Yok çıkartırsam kaynanan bana söver. Allah kaynanana akıl fikir versin. Amin. Amin. Yok kardeşim. Yüzüğünüzü gümüş alıyorsunuz. Ama şimdi erkeklere gümüşe de 4,5 gramla 5 gram arasın. Cevaz veriyor, üstü erkeğe de haram. He. Mübarek bir takmış böyle Bülent Ersoy gibi böyle kocaman. Tabii kardeşim Bülent Ersoy'un yüzükleri var ya böyle. Her tarafta böyle kocaman. Yüzüklerin efendisi sanki millete büyü yapacak. Oğlum o kadar yüzük ne? Hastaları var. Buraya bir kardeş geldi. Almanya'dan mı gelmiş? Mübarek. Baktım buradan aşağı dolu dedim. Mübarek kaç gram geliyor? 10 gram dedim. Çıkar onu. Bilmiyormuş ama. Bilmediği için eyvallah ama duyduğun anda beni ilgilendirmez kardeşim. Çıkartıp sat. Gramaj var. Bak gümüşte de erkekte gramaj var ha. İyi demeyin gümüş erkeğe helal. Helal de gramajı asmayacaksın. Rabbim Celle Celaluhu bizi ehli sünnete uygun giyinenlerden eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizi ehli sünnete uygun yiyenlerden içenlerden eylesin. Amin. Amin. Ama nerede yediğimizde sıkıntı var, içtiğimizde sıkıntı var. Hep sıkıntı. Desinler, görsünler, beğensinler.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.